Siz 50 kiloluk resminizi varsa <clears throat> pardon, başkalarının resmi yerine bundan 3 sene, 5 sene, 10 sene önce ideal kilonuz her ne ise o durumun resmi varsa o durumun resmini yapıştırırsınız. Buzdolabına, yatak odasının aynasına, siz ona her baktığınızda bilinçaltı o duruma yeniden dönecek ve size zayıf halinizi doğru çekmeye başlayacak. Burada yine dediğim gibi kiloyu hatırlatan her şeyden uzak durun. Hiçbir zaman bir yere gittiğiniz zaman, bir yerde yemek yiyeceğiniz zaman ben diyetteyim, ya teşekkür ederim ben almayayım kilo alıyorum diyerek konuşmayın. Beyninize hep daha sağlıklı olduğunuzun şifresini, o sinyaliniz lazım. Bir de sofraya oturduğunuz zaman bugüne kadar nasıl yemek yiyorsunuz? Bunu bir önce gözünüzden geçirin. Bilinçaltı yemek yerken 20 dakika sonra beyne şifreyi gönderiyor arkadaşlar. Artık doydun. Siz o zaman doyuna varıyorsunuz. Ama siz isteyerek yapın, tabağınızın yarısını doldurun. Ve ayrıca o tabağın yarısını da 20 dakika oyalanarak bir şeyler yaparak yemeye çalışın. Yani atıyorum yemek yiyorsunuz, telefondan açın bir video, onu seyrederken işte o arada başka bir şey git geller yaparak 20 dakikayı doldurduğunuz andan itibaren zaten beyne giden sinyal şifresiyle siz tabağınızdaki o yarım tabakla doyacağınızı bilin. Ve şunu unutmayın, ben ekmeksiz doymam. İşte ben tatlısız sofradan kalkmam. Ben şunu yapmadan asla doyduğumu hissetmem. Her şeyin küçük ama gerçekten küçük tadına bakın. Tatlısız duramam diyorsanız bir adet incir yiyin. İncir diyabet hastalarına dahil verilen bir meyvedir.
Zarar insülini yukarı çıkarmaz, aşağıya düşürmez, kişiye zarar vermez. Ya da bir adet kuru kayısı. Ve asıl ama gerçekten asıl yapmanız gereken şu anki halinize teslim olun. Kilo vermek için uğraşmayın. Direnç göstermeyin. Bir şeye ne kadar direnç gösterirseniz, ne kadar uğraşırsanız o kadar tam tersi olur. Çünkü siz ben kilo vermek istiyorum, ben kilo vermek istiyorum dedikçe çekmeye başlıyorsunuz. Bakın, kilo istiyorum diyorsunuz. Vermek değil. Ben kilo istiyorum. Yani sizin yapacağınız bulunduğunuz duruma teslim olun. Her şeyi akışına bırakın. Neden akışına bırakın? Çünkü vücudunuza bu seneye kadar kilo vermek için çok direnç gösterdiniz. O kadar yıprattınız ki yeri geldi 3 ay tatlıyı yasak ettiniz ama kim kazandı? Bilinçaltı kazandı. Yeri geldi böreği, çöreği, işte aklınıza her ne yiyecek geliyorsa ama sonra pes ettiniz ve yine bilinçaltı kazandı. Ama sizler her şeyin tadına vararak küçük halinde, örnek veriyorum, diyeceksiniz, canınız çikolata çekti. Şunu bir çikolata olarak düşünün. Ufak bir kare verin bilinçaltına. O onun ve serbest bırakın. Yani o oradaki tuzağı siz bozacaksınız. Bilinçaltı direnç göstermeyi bırakacak. Sizin sağlıklı bir şekilde sizin istediğiniz kiloya gelmenizi kendisi isteyecek. Ne için kendisi isteyecek? Çünkü bugüne kadar direnç gösterdin. Onu yordun. Ama her şeye teslim oldun. Seminerlerde hep anlattığım ve üzerine düştüğüm konudur. Seminere katılan birçok var yayında. Her zaman söylediğim konu teslim ol.
Herkes teslim olun. Şimdi en basit bu hastalıklarda da böyledir, kiloda da böyledir. Siz diyetisyene gittiğiniz zaman diyetisyen diyor ki şunu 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 yemeyeceksin. Ve ikinci şikayeti kilo problemiyle gelerek ya da uzaktan seanslar, terapiler yaptığım kişilerde şunu söylüyorlar. Alpay Bey, ben diyet yapıyorum ama bir türlü kilo veremiyorum. 2 ay, 3 ay yaptım, işte 3-4 kilo verdim, 5 kilo verdim. Ama bu süre içerisinde nefesim ve ağzım kokuyor. Bizim format seminerlerinde de ağız kokusunun travması isteyip yiyememe travmasıdır. Tabii ki senin ağzın kokacak, nefesin kokacak. Çünkü sen börek yemeyi istiyorsun, çikolata yemeyi istiyorsun, tatlı yemek istiyorsun, tuzlu yemek istiyorsun ama yiyemiyorsun. Ne zaman ki bıraktın, hepsinden yemeye başladın, senin ağız kokun, nefes kokun ortadan kalkıyor. Siz de bu yüzden direnç göstermeyi bırakın, her şeyi yiyin. Bakın, her şeyi yiyin diyorum. Ama tadımlık olarak yiyin. Kendinize yasaklar koymayın. Yasaklar koyduğunuz süre içerisinde ters tepiyor. Hani şu an nasıl koronavirüste bir yasak var. Lütfen sokağa çıkmayın. Evde kalın. Ama bizim insanlarımız sokaklarda geziyor. Çünkü yasak. Yasak olduğu zaman durum bu. Daha önce de söylemiştim. Uzun yollarda önceden trafik levhalarında hız yapma yazısı vardı. Bu hız yapma yazısı hız yapma, yani hız yap anlamı taşıyor. Daha sonra bilimsel araştırma hız yapma yazısını yavaş git yazısına çevirdiler. Sizler de göstermeyin. Bırakın akışına.
Yarıya indirin. Bilinçaltına malar verin. Ben yediğim bu ufak şeylerle daha mutluyum, daha enerjiyim, daha fitim. Bu şekilde hatırlatmalar yapın. Daha doğrusu diyetlerde hani 10 gün, 15 gün, 20 gün sonra bir arkadaş ısrarıyla ya da televizyonda gördüğünüz bir yiyecekle ilgili bir şeyler yediğiniz zaman suçluluk duyuyorsunuz. Bu suçluluk duygusundan da vazgeçin. Sen her şeyi yemeye değersin. Her şeyin tadına bakmaya hakkın var. Sadece bilinçaltını istediğin ideal kiloya odakla ve istediğin kiloya ulaşana kadar yarıya düşür. Şimdi hani bazılarımız diyor ya, su içsem bile yarıyor. Şunu kullanabilirsiniz. Kola da içseniz, su da içseniz, şekerli çay da içseniz şunu söyleyeyim. Bu sıvı bedenimde bana enerji olarak geri dönüyor ve bedenimdeki yağların yardımcı oluyor. İçtiğiniz suya bir kodlamadır bu. İçtiğiniz bir sıvıya kodlamadır. Yediğiniz yemekte de aynı şekilde senin sadece enerjine ihtiyacın var, kalorine dışarıya atılmanı istiyorum. Seni yediğim andan itibaren hızlı kilo farkındayım. Bu şekil kendinize olumlamalar türetin. Ne zaman şunu da yapabilirsiniz. Ben çok yemek yiyorum ama çok az kilo alıyorum. Aldığım kiloyu bedenim hızlıca veriyor.
Bakın, olumlamaları tam tersine çevirin. Yani yapmış olduğunuz, taşımış olduğunuz düşünceleri tam tersine çevirin. Ben diyorum yok. Ben çok yavaş bir şekilde kilo alırım ama hızlı bir şekilde kilo veririm. Ben çok çabuk kilo alıyorum yok. Bu düşünceleri değiştirmenizi tavsiye ederim. 21 gün sabah, öğlen, akşam kendi bilinçaltınıza, internette bir sürü olumlamalar var. Bunlardan birilerini seçerek uygulayabilirsiniz. Hatta bugün seans yaptığım ablamız benim kendi ona regresyon terapisi ile yaptığım seans öncesi onun benden istediğiydi. Sağlıklıyım kelimesini kullanma. Ben yiyebildiğim kadar yerim, bedenim fazlasını fazlasıyla yakar. Sağlıklıyım demek bir rahatsızlıktan dolayı sağlıklıyım hissini bilinçaltına yükler. Niçin sağlıklısın? Bir çalışmalarında ve bu kişisel gelişim kitaplarında bu sağlıklıyım kelimesi çok geçer. Rahatsızlığım var deme, hastayım deme, sağlıklıyım de. Sen sağlıklıyım kelimesini kullanırken de aslında o rahatsızlığını hatırladığın için sağlıklıyım diyorsun. O yüzden sağlıklıyım kelimesini kullanma. Ben yiyebildiğim kadarını yerim, fazlasını yakar. Dediğimiz olumlama cümle. Seans yaparken birçok yeri söyledim. Ben mükemmel sağlıklıyım kelimesini kullandım. Ben mükemmel zindeliyim, güçlüyüm konuda olmam için iştahlı yememe, olmama, devamlı atıştırma isteğine, bunlar sadece yani ihtiyaç değil. Yeterli, dengeli beslenmeyi istiyor. Kendi gayet enerjik olarak zamanlarda severek ve kolaylıkla kelimesini kullan.
Severekler hazırlamayı seçiyorum ve kabul ediyorum. Ben bunları her zaman kolaylıkla uyguluyorum. Günlük yaşamda hareketli, çünkü hareketli oluyorum ve hareketli olmaktan çok mutluyum. O metabolizma kelimesini kullandı. Sindirim sistemim ve tüm vücudum mükemmel çalışıyor. Orada kullandığı bir iki kelime daha vardı. Ben onları orada kendi sözlerimi ekledim. De yapacağı seminerlere katılana kadar seminerlerden benden seans alın, bir başkasından alın. Fark etmez ilgili. Format almış arkadaşlar birbirlerine alttaki duygulara mutlaka olumlamaları attığınız form üzerine doldurulan boşluklar, yani kaldırdığınız, sildiğiniz programın yerine bunlar da olsun. Tabii ki format atmayanlar için de yapısını değiştirmeye çalışıyoruz. Olumlu düşünce yerine pozitif enerji kelimeleri. 2 yaşındaki bir çocuğu anne baba bireyler işte amcası teyzesi. Hadi çocuğu tutarız, alırız. İki altta onu birini tut. Gül, güven olayı vardır. Güvenmiştir alttakine. Ama şimdi birileri korku neden? Çünkü korku enerjisi sizde aktif. Aşağıdakiler yapamazsa diye edeceksiniz. Ama siz şu an yaşamış olduğunuz kabule geçip güven kelimesini değiştirdiğiniz zaman, istediğiniz programı bir zaman belki süreciniz 3 ay yerine 5 ay olacak ama fit bir şekilde vücudunuz yakmaya başlayacak. Neden? Çünkü bilinçaltı Siz her içtiğiniz sıvıda bu suyun bedenimi yakarak dışarıya atılmasını istiyorum dediğinizde şifa olmasını, yakmasına yardımcı olmasını niyet ediyorum dediğiniz andan itibaren bilinçaltı sizin istediğiniz şekilde çevirmeye başlayacak. Ve ayrıca vücut suyla dolu olduğu için sizin niyet ettiğiniz o su bedendeki tüm suya, kanınıza karışmaya başlayacak. Ve hücreler nasıl bir hücre çoğalması yaşıyorsa o hücreler de çoğalacak ve bedeninizi sarmaya başlayacak. Bedeninizde zarar veren her maddeyi yapmak için bilinçaltının kodu harekete geçecek. Evet, sorusu olan var. Sorunuz yoksa ona göre programa devam edelim. Evet dostlar, sorusu olan var mı? Bilinçaltı arkadaşlar laftan, bilinçaltı emirden ve komuttan anlar. Bilinçaltına emredin. Siz sorunuz varsa yazın. Ben bir bardak su içeyim. Ben elimdeki suya şu sözleri söylüyorum. Kainat bir eczane, sen de bu eczanenin bir parçasısın. Rabbimin ya Şafi, ya Nafi, ya Hay esmalarının şifa enerjisini bedenimde bildiğim bilmediğim tüm beni rahatsız eden negatif enerjilerin temizlenmesine ve bedenimdeki negatifin senin vücudumdan arınmasını seçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bukican 20 senelik evliliğim bitti ve 30 kilo aldı. Seminerlerimize başladı, katılmanızı tavsiye ediyorum. Eğer ki şunu sormak istiyorum daha doğrusu öncelikle evliliğiniz bu 30 kilo almanız ayrılıktan sonra mı bitti, ayrılmadan önce mi aldınız? Evet Gülten Biber, sürekli kendi kendine konuşacaksın. Yayını inşallah kaydedeceğim. Ayrılık sonrası aldınız. Peki bir sene sonra mı aldınız? Şöyle söyleyeyim, Buki Canet Hanım, sizin kilo vermeniz kolay çünkü travmanız, çalışılacak konu belli. O yüzden konunuz belli olduğu için şunu sorabilir miyim Bukican size özellikle? Kaç kiloydunuz? Bir sene sonra ya da şu an ne zaman bilmiyorum. Bu süreçleri yazar mısınız? Ayrıldığınızda kaç kiloydunuz? Altındaki duyguyu nasıl tespit edebilirsiniz? Canlı yayını paylaştıktan sonra bütün oradaki duyguları paylaştık. Oradan görebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Size duygular gelebilir. Bunları kendinizde evet.
Dediğim gibi Bukican Hanım, Bukican erkek misiniz, bayan mısınız affedin ama hanımefendi sizin kilo vermeniz kolay. Çünkü yaşamış olduğunuz ayrılık travması ve öfke travmanız var. Antidepresan kullanmanıza sebep olan rahatsızlık her neyse önce onun ortadan kaldırılıp durumu temizlemek gerekiyor. Saat doluyor, yayın kesiliyor. Tekrar açacağım seansa. Yayını paylaşıyorum. Seyretmek isteyenler tekrar oradan yapabilir. Evet, tekrardan merhabalar. Dakika bekleyelim. Deminki sayıya ulaşalım inşallah. Seansa geçelim. Ondan sonra da kaldığımız yerden sohbetimize devam edelim. Yat gecesine özel bir şifa seansı yapacağım. Ama erken gerçekleştireceğim yarın. Çünkü ben bütün kandillerden daha çok önem veriyorum.
Her Berat Kandil'de yaptığım gibi 1000 İhlas ya da 1000 İnşirah Suresi okumayı tekrar şu kardeşinize nasip eder. Her Berat Kandili'nde bunu yapmak için gerçekten çok istiyorum, çok uğraşıyorum. Sabahlayacağım bilerek ki yarın uyuyup akşam da sabaha kadar 4 rekat o sureleri okuyabilmek adına.